Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz diyeceğim ama bilmiyorum buna agunzagun, neyse, oyun oyun videosu sonuçta, oyun hakkında konuşacağım yine. Ee, bundan yaklaşık birkaç gün önce diyeceğim ama neredeyse bir hafta olacak ben bu ıı, ses kaydını yaparken. Ee, Black Ops Cold War Call of Duty biliyorsunuz. Ee, onun açık betası yapıldı ve e, ben de oynadım. Her ne kadar taşınma vaktine gelmiş olsa da Activision sağ olsun bir güncük daha uzattı. Bir gün daha böyle hani gömdüm oyunu. Ee, oynadım, hani en azından fikrimi oluşturabilecek kadar oynadığımı düşünüyorum oyunu. En azından betasını, açık betasını e, yeteri kadar oynadığımı düşünüyorum. Ee, sanırım buna benzer bir videoyu en son ne zaman yaptım? Titanfall iki ilk çıktığında yapmıştım. Bir de onun öncesinde yanlış hatırlamıyorsam böyle Call of Duty Infinite Warfare, işte Battlefield bir e, ve işte Titanfall iki aynı dönemde çıkıyordu. Yine onlar üstünde konuştuğum, onlar hakkında konuştuğum bir videoyu yapmıştım. Şimdi Black Ops Cold War'un açık betası hakkındaki fikirlerimi, e, neleri sevip sevmediğimi falan belirttiğim ufak bir video yapma planım var. Umarım yani ufak olur. E, yani on dakikayı fazla aşmamasını niyet ediyorum. Bunu derken bile video iki dakikaya doğru gidiyor. Her neyse, ilk önce şunu belirterek başlayacağım. Ben sevdim. Black Ops Cold War e, açık betasını ben sevdim. E, yani Modern Warfare'ı iki bin on dokuzda çıkan Modern Warfare'ı sevmemiş biri olarak hani betasını oynadım ve ilk defa hani bir Call of Duty'yi yani uzun zamandan sonra almadım. Yani özellikle bu nesilde her çıkan Call of Duty'yi almış bir adam olarak Modern Warfare'ı atladım. Çünkü hiç Call of Duty gibi hissettirmedi. Biraz daha böyle Battlefield'a kaymaya çalışmışlar. Böyle daha taktiksel, daha böyle stratejik, daha gerçekçi ki yani Call of Duty'nin olayı kesinlikle hiçbir zaman gerçekçilik olmadı. Yani hızlı aksiyon e, oyunu, yani F P S hızlı akıyor. Yani bu Call of Duty'nin olayı bu ve Black Ops Cold War yani bana bunu hissettirdi. Ve yani sevdiklerime sanırım girmiş oldum böylece oynanış hızından. Kesinlikle yani Black Ops Cold War'un oynanış hızını tercih ederim. Yani çok hızlı değil, yani öyle aşırı hızlı bir yani bir Doom ya da bir Quake falan değil ama tam olması gerektiği Call of Duty hızında benim hoşuma gitti e, bu hızlılık. Çünkü e, camperları, yani biliyorsunuz camperları böyle kamp kurup böyle köşede pusucular diyelim, pusanlar diyelim. E, <laughs> daha mantıklı. Yani o pusucuları e, çok güzel cezalandırabiliyorsunuz Black Ops Cold War'da. Mesela biri bir kulenin üstüne çıkmıştı. Canlı yayında oynamıştım bu kısmı, maalesef onun videosu yok elimde ama e, Biri bir kulenin üstüne çıkmıştı. Adam oradan milleti snipe'lıyor, bir şeyler yapıyor, vuruyor falan. Ben bir el bombası salladım. Herif çekildi. Ondan sonra merdivenden çıktım. Ee, ve vurdum hani adamı. Ee, yani adamın nerede olduğu e, haritada önemli değil. Eğer mantıklı düşünerek hareket ederseniz e, ve oyunun da hızı sağ olsun, çok hızlıca bir şekilde bunları halledebiliyorsunuz. Ve böyle de bir yandan sevdiğim ikinci şeye ge- geçeceğim: haritalar. Ee, Black Ops Cold War'un harita e, tasarımı klasik Treyarch'ın harita tasarımları gibi diyebilirim. Yani üç bölgeden oluşan, hani three lane dediğimiz işte hani MOBA'larda falan da var ya, hani böyle üç bölge, sağ sol orta. İşte Treyarch'ın da harita tasarımları böyle oluyor. Hani üç bölgesi oluyor, üç çatışma alanı oluyor. O alanlardan çatışıyorsunuz, gidiyorsunuz haritalarda. Modern Warfare'da, iki bin on dokuzda çıkan Modern Warfare'da benim en sevmediğim şeylerden biri haritaların kaosuydu. Çok fazla girilebilecek bina, açılabilen kapılar, kapanabilen kapılar, e, gizlenebilecek yerler vesaire. Hani, e, çok fazlaydı. E, doğal olarak da bunlar camperların, hani, e, pusucuların, e, rüyasıydı hani gerçekten. E, şükür ki Treyarch o işte yolda giderken aa kapı var, dur şuradan gireyim de burada pusayım da kimse bu kapıyı açmaz ya da açarsa da ben vururum falan, hani onu ortadan kaldırmışlar bu e, harita tasarımıyla. Sanırım bir iki tane Miami haritasını pek sevmedim. Ee, biraz fazla karışık, hani çok fazla yine girilebilecek yerler var. Ee, bir de adını tam hatırlamıyorum haritanın ama çölde geçen bir harita var. Onun da pek hastası olduğum söylenemez ama on, o ikisi dışında Moskova, Moskova vardı. Moskov diyorum direkt, harita İngilizce adı. Neyse. Moskova haritası çok hoşuma gitti. Sanırım favori haritalarımdan biri o olsa gerek şu an. Çatışması çok zevkli o haritada, özellikle e, takım modlarını oynamak, ne bileyim Domination falan oynamak acayip zevkli. Ve yani haritalar genel olarak iyi. Haritalar genel olarak iyi. Memnunum. Sevdiğim başka bir şey ise silahların kesinlikle hissiyatı. Modern Warfare'da iyiydi yine. Modern Warfare'da kesinlikle e, yani kötü bir şey söyleyemem silahların hissiyatı konusunda, çok iyi hissettiriyorlardı. Black Ops Cold War'da da gayet memnunum. Özellikle e, yani beta'da çok fazla kullandığım iki silah A K kırk yedi ve M P beş. İkisi de harika. İkisi de yani kullanması harika. Büyük ihtimalle oyunu alabilirsem <laughs> eğer, çünkü biliyorsunuz fiyatını beş yüz lira. Ee, yani hoş değil bu. <laughs> Yani eğer oyunu alıp da oynarsam e, büyük ihtimalle M P beş ve A K kırk yedi üstünden baya baya kasacağım gibi hissediyorum.
Genel olarak snipe, sniper, sniper'lar da konuşabilsem iyi insanım. Neyse. <laughs> Sniper'lar da güzel hissettiriyor. Quick scope falan geri dönmüş, böyle öyle bir vibe vardı en son, öyle bir hava vardı. Quick scope'lar dönmesi bilmiyorum yani, ben sniper e, oyuncusu değilim. E, benim canımı sıkıyor tabii ama yani sevenler için e, böyle nostaljik bir e, hava yaratıyor. Yani o quick scope, üç yüz seksen, no scope, quick scope ne işte, neyse. <laughs> Ve de, sevdiğim başka bir şey de öldürme süresi. Oyunun hızını hani e, koruyabilmek için öldürme süreleri de gayet önemli. Black Ops Cold War'un öldürme sürelerine time to kill'i e, T T K işte neyse ne. Yani sevdim. Gayet e, yeterli, hani ne çok e, uzun sürüyor öldürmek ne çok hızlı sürüyor. Yani nişan alabiliyorsanız e, öldürmeniz gerektiği sürede öldürebiliyorsunuz düşmanı. Sevdiklerim en azından beta'da sevdiklerim böyle. Sevmediğim şeyler de var tabii ki. Yani Black Ops Cold War'un betasını sevmiş olmam demek sevmediğim şeylerin olmadığı anlamına gelmiyor. Var. Sevmediğim şeyler de var. Birincisi netcode. Bunu aradan çıkaralım bir. Netcode'un kesinlikle elden geçmesi lazım. Çok yani bağlantıyı e, bir şekilde ayarlamaları lazım. Çünkü oyunda hem crossplay var. Yani bilgisayar ve konsol oyuncuları, yani Xbox One, Playstation dört, hatta yeni nesil konsollar, işte PlayStation beş, Xbox Series X S falan hepsi beraber oynayabiliyor. Ve e, bu yani netcode'un sağlamlaştırılması lazım. Lag sıkıntısı var. Oyunda kesinlikle lag sıkıntısı var. Bunun çözülmesi lazım. Diğeri bug'lar. Yani bug'lar be, be, yani betaların yapılması sebebi bu. Hani bug'ların aradan çıkarılması gerekiyor. Temizlenmesi gerekiyor biraz. Ee, hallederler diye ümit ediyorum. En azından yani çıkışında olmasa bile çıktıktan şöyle birkaç hafta sonra bu bug'lar temizlenirse gayet güzel olacak ama en büyük sıkıntım, en büyük sıkıntım kesinlikle hile. Yani daha açık betada bilgisayarda hileciler çıkmaya başladı ve ben her ne kadar konsol oyuncusu olsam da oyunda crossplay olduğundan dolayı yani beni de etkiliyor ister istemez. Hani crossplay'i kapatıp oynayabilirim evet ama yani daha fazla insanla beraber oynayabilmek varken sırf hileciler yüzünden niye yani kendimi eleyeyim oralardan. Hileye de bir çözüm bulurlar diye ümit ediyorum ama yani pek ümidim yok desem yeridir. Umarım yani bir çözüm sağlanır. Yani çünkü Oyunda çok fazla büyük bir sıkıntı yok. Ama işte hile tek başına olsa bile hani bug'lar giderilir, netcode'u bir şekilde el, elden geçirirler ama hileyi yani çözmedikleri sürece yani oyuncuların tecrübesi e, güzel olmaz. Yani ben neyse ki karşılaşmadım. Ben yani e, şeyde Xbox One'da oynadım e, ve pek karşılaşmadım, dürüst olayım. Ama yani internette bolca hilecilerin videosunu gördüm. Adam bildiğin hani e, menüden böyle hani oyunların menüsünden D-pad'le inersiniz aşağı yukarı, hani seçersiniz ya, düşmanları aynen öyle seçiyordu herif. Yani böyle pıt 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 saniyelik hani. Hatta saniyelik bile değil, saliselik, çat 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 hemen düşmana kilitlenebiliyordu. Hoş değil. Umarım buna da bir çözüm getirirler. Bir de nötr olduğum iki şey var. Hani öyle acayip e, büyük hislerimin olmadığı iki tane olay var. Birisi el bombalarının etki alanı. Ee, yani benim için bir sıkıntı yok, dürüst olayım. Yani açık betada ya hayatımda ilk defa bir Call of Duty oyununda bu kadar el bombasıyla e, adam öldürdüğümü hatırlıyorum. Ve bu demektir ki yani bu el bombalarının e, vur yani etki alanı çok büyük. Çünkü yani o kadar iyi el bombası kullandığımı söyleyemem. Belki gelişmişimdir bilmiyorum ama rastgele el bombası sallayıp adam öldürmem e, hoş değil. Buna yani e, el bombalarının etki alanını biraz azaltırlarsa sanki daha iyi olacak. E, çünkü yani hoş değil. Hoş değil. Kesinlikle hoş değil. Tabii bir diğeri de e, skill based matchmaking'i, yeteneğe bağlı e, matchmaking, matchmaking yani eşleştirme. Ha, evet. Yeteneğe bağlı eşleştirme, skill based matchmaking. E, bunun olayı oyun sizi kendi yetenek seviyenizdeki oyuncularla sürekli karşı karşıya koyuyor olması demek. Benim herhangi bir sıkıntım yok bununla, dürüst olayım. Ee, kendi seviyemdeki oyuncularla oynamak daha eğlenceli yapıyor bence oyunu. Yani sürekli benden daha iyiyle ya da benden daha kötüyle oynamak, yani sürekli birini ezmek ya da sürekli birine ezilmek eğlenceli değil. Maçların çekişmeli olması bence daha eğlenceli. Ama skill based matchmaking'den şikayetçi olan insanlar var. Ben kesinlikle nedenini anlamıyorum ama ha, skill based matchmaking nasıl değiştirilebilir? Biraz daha hafifletilebilir. Ee, daha alt e, yetenekteki oyuncularla biraz daha fazla eşleştirilebilir. Ya da bilmiyorum hani bunu nasıl ayarlayabilirler? Herkesi memnun edecek bir şekilde nasıl ayarlayabilirler? En ufak bir fikrim yok. Ama skill based matchmaking olması benim için büyük bir sıkıntı değil. Ama sıkıntısı olanlar da var. Ha bir de son olarak Sadece bir haritada, o da kartel haritasında sanırım karşılaştığım, milletin çok fazla şikayetçi olduğu or- haritanın ortasında böyle çimenlik bir kısım var ve orada düşmanları görmek neredeyse imkansıza yakın yani. Millet bundan özellikle görünürlükten, düşmanların görünürlüğünden falan çok şikayetçi. Evet, o ortadaki alan yani evet sıkıntı, o kartel haritasındaki orta alan sıkıntılı, onu kabul ediyorum. Ama yani genel olarak ben düşmanları görmede herhangi bir sıkıntı çekmedim. Yani öyle kocaman bir televizyonda falan da oynamıyorum oyunu. Yani yirmi bir inç bir monitörde oynadım. Yani bir o bahsettiğim haritadaki kısım dışında aa onu nasıl görmedim falan yani diye bir e, şey olmadı, bir derdim olmadı yani. Herkesi çok rahat görebiliyordum ben. Bilmiyorum. Ama bu da şikayetler arasında var. Black Ops Cold War'un betası kısaca böyleydi. Yani on beş dakikalık falan bir sürede böyle özet geçebilirim. Ben dediğim gibi gayet memnun ayrıldım. Ee, tam oyun içinde heyecanlıyım çünkü campaign'e Black Ops e, serisi benim, yani evet Modern Warfare videoları yaptım kanalda, farkındayım. Ama Black Ops serisi benim e, hikaye olarak en sevdiğim Call of Duty serisi ve buna evet üç de dahil. üç nedense sevmiyor millet ama yani ben sevmiştim vaktinde oynadığımda. Belki tekrar bir bakmam lazım. Emin değilim. Bir tekrar oynarsam belki fikrim değişir, sevmeyebilirim ama yani oynadığımda sevmiştim, hoşuma gitmişti. Ve Black Ops'ın tekrar e, geri döneceğinden memnunum yani. Geri döneceğini görmekten memnunum. Her neyse, diyeceklerim bu kadar. Ee, umarım tam oyun çıktığında bir şekilde ne bileyim bir kod gelir. Ya da bilmiyorum, oyun gezerde incelemem için kod gelirse o da olabilir. Bilmiyorum kesinlikle, oyunu alabilirsem ama hoş olur bir şekilde çıktığında. Oynarız canlı yayında büyük ihtimalle Twitch'te twitch nokta tv slash egan agun, yani orada canlı yayınlar falan yapıyoruz. Neyse, benden e, şimdilik bu kadar. Önümüzdeki haftalarda bir videomuz daha olacak. Bu nesilde sevdiğim ekskluzivler falan şeklinde, malum yeni nesil konsollar geliyor. Yeni nesil konsollar gelmeden önce bu nesildeki sevdiğim PlayStation dört ve Xbox One ekskluzivlerinden bahsedeceğim bir video gelecek. Öyle yani. Bir sonraki videoda ya da gelirseniz yayında görüşürüz efendim. O videoya ya da yayına kadar da kendinize iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.
So come on over, we can persevere.
Said I could feel it when you left.